Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynakal kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Okumuş olduğumuz sure Kevser suresi, Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi, üç ayet-i kerimeden oluşuyor. Mekke'de nazil olmuş bir sure-i celile. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte diyor bir gün otururken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başını kaldırdı ve tebessüm etti ve Rabbim bir sure indirdi diye tebessüm ederek bu surenin indirildiğini haber verdi ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek bu sureyi okudu. Ne buyruluyor bu surede? Birlikte mana verelim inşallah. Estaizu billah. İnna a'tayna. İnna muhakkak ki biz. Mevla Teala bazı ayetlere inna diye bir efendim zamir ile başlıyor. Ee, muhakkak ki biz anlamında, yani ben değil, kendisini Rabbimiz bazen ben diye ifade etse de çoğu zaman e, şanının yüceliğini, yani tazimi ifade etmek için inna diye ifade ediyor. Ee, geçtiğimiz surelerde de vardı bu. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Kur'an-ı Kerim'le ilgili muhakkak ki biz e, o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Dolayısıyla e, ene demedi, inna buyurdu.
Ee, burada da inna atayna, biz muhakkak ki sana verdik buyuruyor. Hem bu bir tahsis ifade ediyor önce e, inna'nın gelmesi, hem de daha sonra gelen şeyin büyüklüğünü de ifade ediyor. Yani biz Kur'an'ı indirdik. Yani Kur'an'ın hem Rabbimizin kendi şanının yüceliği hem de Kur'an'ın büyüklüğünü ifade ediyor. Yine aynı şekilde biz sana Kevser'i verdik denildiğinde de hem Rabbimizin şanının büyüklüğünü hem de daha sonra verdiğini ifade etti. O Kevser'in büyük ve önemli bir şey olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla bu iki anlamı da e, ulema buradan çıkartmış oluyor. Muhakkak ki biz a'taynâke, sana verdik. Neyi? El kevsera, Kevser'i verdik. Kevser e, Arapça e, kethratten e, türetilmiştir. Fev'al şeklinde vezninde oluyor. E, çok anlamında normalde ketret, çokluk demek tabii ki. Kevser de e, sayı bakımından, efendim yahut manevi bakımdan, e, hayır bakımından çok olan şeylere e, Arapçada Kevser ifadesi kullanılıyor. E, peki buradaki Kevser'den maksat nedir? Bununla ilgili de tabii ulemanın farklı e, beyanları var tefsirlere baktığımız zaman. E, Kevser'in genel anlamda çok hayırlar verdik şeklinde mana da veriliyor. E, yahut vahyi sana verdik. Yani e, tabii ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir beşerdi, insandı. Ama e, en ayırıcı özellik bana vahyolunuyor diyor değil mi Kur'an-ı Kerim'de? E, evet ben de sizin gibi beşerim ama yuha ileyye, bana vahyolunuyor. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahye muhatap olması, Allah Celle Celaluhu'nun o ilahi kelamına muhatap olması tabii ki diğer insanlardan ayırıcı en önemli özelliklerden birisidir. Dolayısıyla biz sana Kevser'i verdikten maksat vahyi verdik diye de mana veriliyor. Fakat daha efendim yaygın görüş ve hakkında tabii hadis-i şeriflerde de özellikle ifadeler olduğu için Kevser'den maksat Allah Celle Celaluhu'nun Efendimiz'e vermiş olduğu bir havuz veya bir nehir olarak ifade ediliyor. Resulullah Efendimiz çünkü bunu da sahabe-i kiram'a aktarıyor. Etedrûne mel kevser diye soruyor. Kevser nedir bilir misiniz? Onlar da ya Resulullah sen daha iyi bilirsin, Allah ve Resulü daha iyi bilir dediğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nehrun ve'adeni Rabbi buyuruyor. Ee, o öyle bir nehirdir ki Rabbim bana vaat etti.
Ee, bununla ilgili e, cennetteki bir nehir mi yoksa efendim mahşer meydanında insanların o beklediği sıradaki e, etrafında toplanacakları bir nehir mi, bir havuz mu? Burada da Kurtubi tefsirinde e, Kevser'i her ikisini de kapsadığını, yani iki e, nehir var. Birisi insanların e, mevkif sırasında, yani e, mahşerde o güneşin işte bir mızrak boyu yaklaştığı, insanların efendim kanter içerisinde kaldığı e, o sıkıntılı süreçte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin etrafında toplanacağı Havz-ı Kevser dediğimiz şeydir. E, biri de cennette, yani o cennetten önce mahşer meydanındaki Havz-ı Kevser'dir. Bir de cennette yine Kevser adında bir nehir vardır. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti oradan istifade edecektir. E, dolayısıyla Kurtubi tefsirinde bu şekilde iki, yani mahşerden mahşer sırasında ve cennette iki nehrin olduğunu ifade ediyor. Evet, biz sana Kevser'i verdik. Öyleyse fesalli li rabbike. Rabbin için namaz kıl. Venhar, ve yine Rabbin için kurban kes. Tabi namaz e, yalnız Allah Celle Celaluhu için yapılabilir. Bir önceki surede, Maun suresinde Mevla Teala feveylül lil musallin, namaz kılanlara yazıklar olsun buyurmuştu. Ve o yazıklar olsun dediği namaz kılanları e, anlatırken ellezînehum an salatihim sahun, namazlarından gafil olan kişiler olarak nitelendirmişti. Yani namaz kılıyor ama ne yaptığını bilmiyor. O an Rabbi için namaz kıldığını, Rabbinin huzurunda olduğunun farkında değil. Ve yine devamında ellezînehum yurâun, ve onlar riya yaparlar, gösteriş için amel yaparlar buyurmuştu. Yani birileri görsün, o gördüğü kişilere yaranmak için veya o gördüğü kişilerden e, kınanmamak için. Bu da yine aynı şekilde bir riyanın bir parçasıdır. E, tabii riya konusuna geldiğimizde insanın içerisinde e, belki fenafillah makamına ulaşmadan, İmam Rabbani Hazretleri o şekilde ifade ediyor. Tam anlamıyla riyadan kurtulması mümkün değil. Yani illaki yapmış olduğu amellerde nefsinin biraz payı oluyor. E, fenafillah dediğimiz artık o nefsin yok olması, Allah'ta fani olma durumuna gelmediği sürece insan e, tabii ki illa içinde kısmen bir e, riya kalıyor. Ha, burada ne yapmak gerekiyor? Tabii ki bundan dolayı amel yapmayı bırakmak olmaz. Yani ben namaz kılıyorum ama e, sırf Allah için kılamıyorum, o zaman bırakayım. Hayır. Burada e, kuralımız nedir? مَا لَا يُدْرَكُ كُلُّهُ لَا يُتْرَكُ كُلُّهُ. Bir şeyin e, tamamını yapamıyorsak tamamını da terk etmeyeceğiz. Biz yine zorlayarak bir şekilde e, o amelleri Allah için yapmaya çalışacağız.
E, ama yine büyükler buyuruyor, Er-riya babul ihlas. Riya ihlasın kapısıdır. Yani ne demek? Bir insan belki başlangıç itibariyle riya ile bir işi yapar e, ama onu yapa yapa devam ede ede bir gün artık belki e, ihlas kapısı ona açılır. Bir gün kendine gelir e, ve e, başlangıçta belki biraz riya olsa da içinde e, sonunda ihlas kapısı açılıp artık o işi ihlasla yapabilir. Bu anlamda yine velev ki nefsimize hakim olamasak bile e, amelleri terk etmiyoruz. Yine devam etmek durumundayız. E, sırf Allah rızası için yapamasak da. E, bu ancak İmam Rabbani'nin ifadesiyle fenafillah olmakla mümkündür. Ee, özellikle tabii ki böyle bir fitne döneminde bir insanın e, efendim yine ibadetle meşgul olması e, o çok ayrıdır. E, yine İmam Rabbani Hazretleri e, mektubunda bu konuyla ilgili e, yani e, düşmanın galip olduğu bir dönemde e, savaş esnasında diyelim düşman galip. Böyle bir ortamda e, karşı tarafa küçük bir atak yapmak, işte bir ok atmak, efendim bir silah atmak. Yani düşman galip gelmiş ama sen yine terk etmiyorsun. Yine hala cepheden ufak da olsa bir mukabelede bulunuyorsun. Bu çok kıymetlidir. Neden? Çünkü düşman galip. Dolayısıyla e, nefsin, şeytanın galip olduğu bir sırada, e, özellikle böyle bir fitne zamanında, yani insanların dinden uzaklaştığı, günahların her tarafı kapladığı bir dönemde bir insanın velev ki e, tam anlamıyla Allah rızası için yapamasa da bir amel işlemesi, aynı o düşmanın galip olduğu sırada efendim ona karşı bir ok atmak, ona karşı bir silah atmak gibi değerlidir. Allah katında kıymetlidir. O yüzden velev ki e, o e, Allah için tam anlamıyla yapmayı biz elde edemesek de amelleri terk etmeyeceğiz. İnşallah bir gün ihlas ile tam anlamıyla Allah için yapmak da nasip olacak bu şekilde. Evet, şimdi burada da Rabbin için namaz kıl buyuruyor Mevla Teala. Bir de tabi cahiliye toplumunda Allah inancı var. Yani Allah'ı inkar etmiyorlar. Hatta Kur'an-ı Kerim Estaizu billah ve le in sa'altehum men halakahum le yekulunallah buyuruyor. Sen onlara sizi kim yarattı diye soracak olsan Allah diyecekler. Allah'ın yarattığını e, inkar etmiyorlar. Ama bununla birlikte Allah'la birlikte başka ortaklar koşuyorlar. Putları da Allah'a ortak koşuyorlar. Ee, sebebi sorulduğunda لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Yani e, biz onlara ibadet ediyoruz. Niye? Çünkü onlar bizi Allah'a yakınlaştırıyor gibi böyle bir saçma inanışları söz konusu.
E, ve ibadetleri de yine onlar için yapma alışkanlıkları var. Yani namaz kılma, işte e, kurban kesme, putlar için kurban kesme özellikle cahiliye döneminde böyle bir adet var. O yüzden Rabbimiz özellikle فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَنْحَرْ, Rabbin için namaz kıl, Rabbin için kurban kes buyuruyor. Efendimiz de hadis-i şeriflerde لَعَنَ اللّٰهُ مَنْ ذَبَحَ لِغَيْرِ اللّٰهِ. Allah Celle Celaluhu Allah'ın dışında bir şey için, bir kişi için veya bir put için kurban kesene lanet etmiştir buyuruyor. Evet. İnne şâni'eke huvel ebter. Muhakkak ki sana kızan, sana buğz eden, sana kin besleyen, işte o, huve, o, el ebter, bütün hayırlardan kesilmiş olan, soyu asıl kesik olan odur. Şimdi bu ayeti kerime, tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuğu henüz iki yaşındayken vefat ettiğinde müşriklerden As bin Vail Efendimiz'e Ebter e, lakabını koymuştu. E, Ebter yani soyu kesik olan. Çünkü oğlu öldü. E, tabi onlarda erkek evlat çok önemli. Kız evladın bir e, zaten değeri yok. Ve soy erkek aracılığıyla ancak devam edebilir. E, oğlu da e, öldüğüne göre artık e, soyu kesik olan anlamında Ebter demiştir. Ebter e, normalde kesik demek. Hatta e, bu engerek yılanı için ebter olarak Arapçada ifade ediliyor. Yani kuyruğu kesik, hemen kesilen, böyle uzayıp devam eden değil de kesilen anlamındadır. Soyu kesik olana da ebter olarak böyle bir kullanım var. As bin Vail de Efendimiz'e bu lakabı takmıştı. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki e, bunlardan etkileniyor ister istemez. Rabbimiz de bu surede inne şâneke huvel ebter. İşte sana o kızan ebter, o onun ta kendisidir. Çünkü hem soyları kesik hem bütün hayırlardan, e, Rabbimizin e, inamından, nimetlerinden, hayrından kesik olan anlamındadır. Çünkü bakıyoruz e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hala seyitler olarak ifade edilen torunları var. E, günümüze kadar onlarca yerde işte şecereleriyle birlikte e, torunu Efendimiz'e soyu dayanan nice insanlar var. Ama bugün Ebu Cehil'in torunu olduğunu söyleyen ya da As bin Vail'in torunu olduğunu söyleyen insan bulamazsınız. Dolayısıyla soyu kesik olan kimdir? İşte o sana ebter diyen asıl soyu kesik olan odur buyuruyor Rabbimiz. Evet, Mevla Teala Hazretleri e, ahirette, mahşerde, cennetinde e, müjdelediği bu Havz-ı Kevser'in etrafında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatiyle bizlere orada toplanabilmeyi, oradan kana kana içebilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.